Çoğumuzun Knight Online'dan tanıdığı opal, silis grubundan inorganik maddedir. Birçok çeşidi vardır. Bunların arasından en tanınmışı asil opaldir. Çok güzel yanar döner parıltılar verdiğinden mücevhercilikte değerli taş olarak kullanılır. En güzel türleri Macaristan'da çıkartılır. Çok çeşitli ve parlak renklerde bulunduğu için alevli opal, pullu opal, şark opali gibi adlar alır. Kalsedon kuvarsının bir türü olan yarı saydam mineraldir. Tarih boyunca yüzük taşı, mühür, düğme, süs eşyaları veya benzeri eşyalar yapımında yaygın olarak kullanılmıştır. En bilinen ve bulunan rengi ateş kırmızısıdır. Doğada az bulunmakla birlikte siyah, beyaz, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kahverengi olanları da vardır. Diğer minerallerden etkilenerek yosunlu bir görünüm aldığında agat adını alır. Bu lekeler çizgi, dalga ve hare haline alabilir. Akikin bir türüdür. Agata baktığınızda sanki küçük bir pencereden bir manzaraya bakıyormuş hissine kapılıyorsunuz. Çam ağacının fosilleşmiş reçinesidir. Yani bir çeşit fosildir. Kehribarı ilginç kılan şey, içine baktığınızda tarih öncesinden kalan canlıların hiç bozulmamış bedenlerini görüyor olmanızdır. Yani gözünün içine baktığınız bu canlılar milyonlarca yıl öncesinden günümüze gelmiştir. Deniz suyu anlamına gelir. En güzelleri çoğunlukla Rusya'da bulunur. Denizciler uğurlu olduğuna inanır ve eskiden kaptan olmayı hak eden denizcilere hediye edilirmiş.
Mor renkli bir kuvars türüdür. Genellikle mücevher olarak kullanılır. Ametistin adı Yunanca değil ve sarhoş etmek kelimelerinden gelir. Bunun nedeni eski zamanlarda yaygın olan taşın sahibini sarhoşluktan koruduğuna inanılan dini inançtır. Ametistten yapılmış bir kase veya kupadan şarap içmenin kişiyi sarhoş etmeyeceğine inanılıyordu. Ametist taşı birçok farklı kültür ve bölgede kraliyet aileleri tarafından sevilmiştir. Mısır kraliyet hanedanları tarafından da sevilen ametist, Mısır'da genel olarak oymalarda kullanılırdı. Bir çeşit bakır cevheridir. Kristal yapısı birbirine dik ama farklı uzunlukta olan eksenlerden oluşur. Çoğunlukla malahit ile birlikte bakır yataklarında bulunur. Bu taşa bakarken sanki okyanusun dibine bakıyormuş gibi hissedersiniz. Özellikle Minecraft oynayanlar bu taşı iyi tanır. Oyunda lavla suyun birleştiği yerlerde bulunurdu ve başka boyutlara kapı açmak için kullanılırdı. Bunun yanında Game of Thrones dizisinde Sam'in Akgezen'i öldürdüğü bıçak da obsidyen bıçaktır. Şimdi gelelim gerçek haline. Doğal yollarla oluşan volkanik kökenli bir cam türüdür. Lavın hızlıca soğumasıyla oluşur. Kristal yapıda olmadığından keskin kıyıları moleküler inceliğe kadar ulaşabilir. Bu özelliğinden ötürü eski çağlarda ok ucu olarak kullanılmış, günümüzde ise cerrahların kullandığı neşterlerin kesici kısmında kullanılmaktadır. İçerisinde çizgiler halinde sarı ya da siyah renkte titanyum bulunan kuvars kristalidir. Çok bulunan bir bakır cevheridir. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde bolca bulunmaktadır. Bu taşa bakarken sanki başka bir gezegene bakıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bir çeşit sarı yakuttur. Halk arasında ismi yılan taşıdır. Peridot klasik dönemlerden beri mücevhercilikte kullanılmaktadır. Kuvars grubundan bir silis mineralidir. Doğada kırmızı, yeşil, kahverengi ve sarı renkleri vardır. Eski Roma'da yüzük taşlarında kullanılırdı.
Yanar dönerlik özelliğine sahip bir taştır. İsmini ilk defa bulunduğu Kanada'daki Labrador Yarımadası'ndan almıştır. Bu taşa bakarken sanki bir dünya haritasına bakıyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yine Knight Online'dan hatırladığımız safir, alüminyum oksitin kristal formudur. Doğal olarak bulunur ya da üretilebilir. Kuvars mineralinin çeşitlerinden biridir. Eski kültürlerde kalsedonun ruhu ve inancı olumlu şekilde etkilediğine, uyku sorunlarını tedavi ettiğine inanılırdı. Anadolu'da bugünkü Eskişehir bölgesinde kalsedon yataklarından binlerce yıldır taş çıkartılmaktadır. Hitit ve Urartu dönemleri boyunca buradan çıkarılan kalsedon ihraç edilmiştir. Daha sonra Romalılar döneminde ise taşın ihracatı çok yüksek seviyelere ulaşmıştır. Taş genelde mühür halkası, mücevher ve oymalarda kullanılırdı. Kalsedon'a baktığınızda sanki gökyüzüne bakıyormuş gibi hissediyorsunuz. Başkalaşmış kayaçlarda ve bazı yerli kayaçlarda bulunan doğal silikat grubudur. Lal taşı olarak da bilinir. Bu taşların ışıltısını görüp gözünüz korkmasın. Saydığım bu taşların birçoğunu uygun fiyata bulmanız mümkündür.